ধ মই Sarının yanına lacivert koyana Beşiktaş aşkını paraya satana Sarının yanına lacivert koyana Beşiktaş aşkını paraya satana İtibarın bitti cümle alem duysun Paşa değil artık prenses çek dursun İtibarın bitti cümle alem duysun Paşa değil artık Prenses çekiyorsun. Allah'ın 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 Sarının yanına lacivert koyana Beşiktaş aşkını paraya satana Sarının yanına lacivert koyana Beşiktaş aşkını paraya satana İtibarım bitti cümle alem duysun Paşa değil artık prenses Cenk Dursun bitti cümle alem duysun Paşa değil artık